Selam dostlar. Bugün Skyblock oynuyoruz ve ip:mc.craftlime.net sunucusunda IP'yi bırakacağım ben yine. Skyblock girdik, bakacağız şimdi. Evet, şimdi geldik sandığımızda deri set. Şöyle giyindik, vallahi yakıştı. Tarlamızı topladık. Hemen ekelim geri. Şunların hepsini alalım. Şimdi hemen bir şey sınırsız taş makinesi yapacağım. Nasıldı ya? Şunu bir kıralım hemen. Fine is late. Ha, tamam, bitti. Şimdi oldu. Tamam oldu. Şimdi olduğuna göre birazdan hemen sandığa koyacağım. Onun toplama müzik gelsin. Tamam, 7 tane ideal. Güzel. Çevirdik. Bam bam bam. Şimdi hemen bir çalışma masası yapıyorum. Bir tane balta. Tamamdır. Hemen taş eşya yapacağız. Kıralım. Bu arada bunu seri yapacağım. Yani bakır geldi. Ben bunu kıramam ki ama.
Sonunda taş be. Yes, taşımı aldım. Ama şey fazla maden geliyor. Ben böyle taş kıramam ki ya. Yani bak. Hadi yeter. Taş ver. Heh, sonunda be abi. Bir tane kaldı, bir tane. Bir tane ver ya. Taş yapacağım. Bir tane, bir tane, bir tane. Ay dur kızıyor ver. Heh, bir tane, bir tane, bir tane.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ah sonunda. Oh be, be of. Kazmaya bak bebeğim gibi. Oh my god. Geliştirme. Hayatımı değiştirecek. Allah. Dur, kır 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 kır. Korkunç hoş olmaz. Oh be, ne kadar da hızlı kırıyor. Bunu özlemişim var ya. Oğlum ben de yani taş kazma yaptım. Bak bir tane maden vermiyor taş. Şunları kırınca vermez tabii yani abi. Neyse hemen taş kıralım biraz daha. Bol bol topladık. Biraz daha çubuk yapalım. Balta yapalım, kürek yapalım, çapa yapalım. Kılıcı ihtiyacımız yok. Tamam, bayağı bir oldu. Şunların hepsini sandığa atalım abi. Tamam, kırmaya başlayalım.
Ve uzun uğraşlar sonucu topladım abi. 32 taş. Çok uzun sürdü anlamadım bir şekilde. Evet, koyduk fırına abileri. Şuraları bir kırak ya. Ne abi yapalım. Bunları ver. Bunları toprak koyak. Tamam bebeğim gibi. Şimdi şunları bir çevirelim biz. Şunları da. İyi, yerime tatlı şeyler geliyor. Ay aşağı atlıyordum az kalsın. Çok korktum. Şimdi bu ada çok yamuk. Burayı biraz düzlememiz lazım. Şuradan başlayalım. Gel. Biz bok gibi oldu ya. Burayı kıracağım. Ve son blok. Bam bam bam. 3, 2, 1, puf. Şimdi şunları dizelim. Yetmedi lan. Nasıl yetmedi oğlum? Nasıl yetmedi lan? Nasıl yetmedi dedim ya. Şurayı da 2 dakika olunca kapat işte. Ne olacak ya? Şunları kırarım lan ben de. Beyin bedava. Kaç tane lazım lan? Çakıl. 8 tane mi? 8 tane var bende. Tamam. Bitti, bebeğim gibi oldu. Şimdi sandığımızı attık. Tamam. Dümdüz oldu. Şunları da bir aşağı indirek. Bam bam. Ve bam. Şu arkadaşı da kıralım.
Şimdi şunların hepsini koyduk. Tamam, bitti. Şu an ne yapabiliriz düşünüyorum. Düşündüm. Şu buzu verin bana. Şurası güzel ve ideal bence. Şuraya şunu ver. Şöyle. Böyle. Tamam oldu beyler. Artık sınırsız suyumuzu da yaptığımızda göze rahatız. Şimdi ben yine de bir su kovası alayım, ne olur ne olmaz. İsim çıkarma. Evet, kovayı da.